Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk müdürüm.
Buyurun.
Öncelikle ben şunu belirtmek istiyorum. Bu Akkaya Barajı ile ilgili olarak Akkaya Barajımızın son durumu nedir? Bu barajda canlı yaşayabilecek mi? Şu andaki temizlik durumu nedir? Devam eden herhangi bir temizlik çalışması var mı? Bunlara istinaden bir de Bor'daki tarım üreticilerimiz suyun hala pis olduğunu söylüyorlar. El dokunulmaz halde olduğunu belirtiyorlar. Koktuğunu söylüyorlar. Baraja hala çeşitli bölgelerden pis su girişinin olduğunu belirtiyorlar. Bunlar hakkında neler söylemek istersiniz? Bir de ek olarak belediyenin arıtma tesisini çalıştırmadığına dair iddialar var. Arada kontroller var mı habersiz bir şekilde suyun durumu hakkında? Bunlarla ilgili bize kısa bir demeç verir misiniz?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Akkaya Barajı bizim Niğde'mizin en büyük sorunlarından biri. Hal olması, acilen, acilen hal olması gereken bir konu. Tabii devlet suçlarının büyük bir çalışmasıyla Akkaya Barajımız tamamen temizlendi. Barajımıza kesinlikle ve kesinlikle pis su girmemektedir.
Şu an itibariyle pis su girişi yok.
Kesinlikle girmemektedir. Her canlı yaşayabilir orada. Belediyenin arıtması haftalık olarak, günlük olarak, aylık olarak kontrol edilmektedir. Bir fil çalışmaktadır. Tabii nüfusun artışı, kalabalıklaşmanın fazlalığı, kapasitenin yeterli olmadığı malumlarınızdır. Bunun için de iyi bir çalışmamız var. İyi bir proje ürettik. İnşallah bu proje uygulamaya geçer, uygulanırsa Niğde'nin çok ama çok büyük bir sorunu hallolacaktır. Koku meselesine gelince yaz olması, vatandaşlarımızın da dikkat etmemesinden dolayı, yani gelişigüzel kirletmesinden dolayı belki koku az da olsa olabilir. Ama ben zannetmiyorum çünkü ben de devamlı gidiyorum. Gittiğim için pek kokuya da rastlamadım. Çalışmalar halen devam etmektedir. Etrafında baraj temizlendi ama etrafındaki çalışmaların hızlı bir şekilde devam etmektedir. Çalışmalar neticesinde kesinlikle kirli su bugünden itibaren baraja girmeyecektir. Ancak temiz suyu baraja girmektedir. Bu nedenle inşallah bizim bir projemiz daha var. Bunu size teferruatlı bir şekilde bir ara anlatacağım. Zaten üniversitedeki oturumda da bunu izah ettik. Emen Ovası'na yeni bir arıtmanın yapılması.
Şayet o arıtma yapıldığı takdirde büyük bir meblağ, 40-45 trilyonluk değerinde, 45 milyon bugünkü şeyle 45 milyon değerinde bir proje. Ama projemiz çok geniş. Niğde'ye hayat verecek bir proje. Şayet o yapıldıktan sonra tüm civardaki belediyelerin, tüm atıkların, kirli atıkların direkt olarak arıtmaya gireceğini, sadece temiz suyun direkt Akkaya Barajı'na akacağı bir projemizdir. Çalışmalarımız da devam ediyor. Bu konuda Sayın Valimizin gerçekten verdiği büyük bir destek var. Bu konuda çalışmalar devam ediyor. İnşallah bu projeyi de gerçekleştireceğiz. İleride çok iyi bir Niğde, çok iyi bir Niğde, yeşil bir Niğde'yi hayal ediyoruz Çevre ve Şehircilik İl Müdürü olarak. Bunun için de çalışmalarımız azami şekilde devam etmektedir. Niğdeliler rahat olsun. Bu proje de gerçekleşecektir. Tüm Niğde'ye hayırlı olsun diliyorum. İnşallah uygulaması da biter. Saygılar sunuyorum bütün Niğde'ye.
Peki, çok teşekkür ediyoruz müdürüm verdiğiniz bilgiler.
Sağ olun.